Ben Mert, bugün sizlerle Kale Savaşı oynayacağız. Ee, arkadaşlar ee, ne zamandır video gelmiyor. İşte moralim bozuldu. Neyse şimdi <clears throat> biraz önce ne yaptım bir bilin böyle. Orları bastım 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 bastım. Orları bastım. Hemen yüz ellilik bir verdim. Bir verdim. Hayatım kaydı. Bu çıktı abi. Valentina diye bir karakter çıktı, geliştiriyorum. Süper abi. Daha biraz önce çıktı. Süper. Süper, süper abi. Süper. O kadar güzel bir karakter ki bir koyuyor bu, bir koyuyor bu. Çok süper bir karakter. Dur. Dur hayır. Gaz. Abi süper bir şey ya. Süper süper süper. Tek kelime süper. Neyse. Şimdi biz ne yapalım? Bunu geliştirmiştik. Şunu bir geliştirsek çıkıyor. Neyse bunu bırak. Bu arada ben bu oldum. B oldum. Eskiden çiftçiydim. Çırak oldum. Asker oldum. B'ye geçtim. B'den şövalyeye geçeceğim. Evet. Her gün on tane geliyor. Uf. Egemen olsak var ya, uf, uf, her gün yüz tane. İki günde iki yüz. Bir yüz elli basar. Uf. Felaket. Or kalmamış abi. Elmas da kalmamış. Paralar bol tamam da. Hey birader. Ne haber? Göktürk, Asist, Asist, hello. Bu kim lan? Ben bunu arkadaşlık istemiyorum işte. Abi ben böyle eziklerle arkadaş olmak istemiyorum ya. Ya ben böyle eziklerle arkadaş olmak istemiyorum. Hello, git buradan. Burayı terk et. Tamam. Bakalım başka kimler varmış. Sen kaçsın? Ya bu kim ya? Ya bu kim? Ya sen kimsin? Adamın adamları güzelmiş. Tamam sakın. Ve bir yere savaş yapalım. Daha, daha biraz önce yaptım savaş ama. Of. Of. Şimdi bak bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. O felaket. Felaket. Ares'in cinnetini koydum bak sen benim adamım. Bak şimdi bak. Hareket izleyin şimdi bak kırmızı bir şey çıkacak. Bak şimdi. Bak bak hadi. Bak. Bütün etrafındakileri yok ediyor. Kele paça yapıyor hepsini. Teker teker yok ediyor. Süper bir şey abi ya. Süper. Bak şimdi bak. Boom. Şuradakileri kırdı gördüğünüz gibi ve canını azalttı.
Süper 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 süper. Elim yanlışlıkla değdi. <clears throat> Süper. Hadi. Hadi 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 hadi. Kazan kazan. Of hadi. Hadi sen kazanırsın be. Hadi. Sen savaşçı. O G G. Hadi patlat. Bak iyi. Bal kabağı çıksa süper olur ha. Bal kabağı çok güzel ya. Veya Dracula. Abi şu an hayatımda en çok istediğim şey Dracula. Dracula çok güzel abi ya. Dracula, Dracula, Dracula. Süper. Hadi hallet ya. Oraya kadar çıkamayız. Evet. Tamam, boom. Babaanne. Babaanne akrep çıktı.
Kombinasyonu özellikle yaşamınızda martı
Akrep çıktı. Böyle hepsi beş. Hepsi beş. Para beş, aşk beş, sağlık beş.
ve enerjiyle verdiğiniz
Çok sağlık. Abi yaktın mı sen ekmeği?
Bir yarısı bir tanesi yandı.
işinizde hedeflediğiniz ve amaçladığınız sonuçları görebileceksiniz. Aynı zamanda ideallerinizi, istekleriniz ve planlarınızı istediğiniz gibi geliştirmeniz, gerçekleştirmek duygusal yaşamınızda da motivasyonunuzu yükseltecek.
Oha full çekmişsin babaanne. Aşk full, para full, sağlık full. Full çekmişsin. Hepsi full.
Hatta akrep hanımları özellikle eşlerinden
Oha ya. <laughs> Allah'ım çılgın bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Like ve yorum yaparak daha fazla gelsin de yapabilirsiniz. Bye bye.